P D F belgelerini birkaç farklı yöntemle açabilirsiniz. Bunlardan birincisi, Acrobat içerisinden File, Open seçeneğini seçerek açılan pencere içinden ilgili dokümanı seçmeniz ve Open butonuna basmanızdır. Aç penceresi içinde herhangi bir P D F dokümanı seçtiğinizde P D F dokümanının ön izlemesi sağdaki pencere içinde gözükecek, dosya boyutu ve en son değiştirilme tarihi de bu pencerenin altındaki bilgi alanında bulunacaktır. Open butonuna basarak P D F dokümanını Acrobat içerisinde açabilirsiniz. Aç penceresine hızlı ulaşmanın yolu ise araç çubuklarındaki Open butonuna basmaktır. Bu butona basarak da dosya açma penceresine erişebilirsiniz. Bunun yanı sıra Windows gezgin içerisindeki herhangi bir klasör içindeki P D F dokümanlarını da üzerlerine çift tıklayarak açabilirsiniz. Bunu yapmak için özel, e, bu ders içeriklerinden ders iki altındaki varlıklar klasörü altındaki ürün listesi nokta P D F dokümanına çift tıklıyorum. P D F dokümanları son açtığınız doküman listesi olarak File altında yer alırlar. Buradan da hızlıca en son açtığınız dokümanlar arasında gezinebilirsiniz. Bunun yanı sıra en son açtığınız dokümanları tarihçe olarak File menüsü altında görebilirsiniz. Bu alanda bugün açılan, dün açılan, son yedi gün, son on dört gün, son otuz gün ve son on iki ay içerisinde açılan dokümanlar bulunmaktadır. Bu alandaki Clear History butonuna basarak History altında bu sınıflandırmaların altında yer alan dokümanların görünümlerini silebilirsiniz. Bu işlem sadece History altındaki görünümleri silecektir. Orijinal dokümanlarınız silinmeden aynen kalacaktır.